Gördün mü babanın adını nasıl bildi? Sen hala hatırlamıyorsun. Çok ayıp yani. Çok çok ayıp.
Keriman teyzemin bir kızı olsaydı hatırlardı Makbule teyze. Bu işin içinde bir iş var.
Ay ne iş olacakmış canım, Allah Allah.
Günaydın Makbuş. Günaydın Fatma Hanım.
Günaydın.
Günaydın.
Çocuklar gitti mi?
Gittiler evladım, gittiler.
Peki o halde bize şöyle güzel bir kahve yap da Fatma ile biraz sohbet edelim.
He.
Ona soracaklarım var.
Olmaz evladım.
Nasıl olmaz?
Kahvemiz bitmiş.
İyi o zaman bir bardak çay içelim.
Aa evladım, saat ona geliyor, işe geç kalacaksın.
He.
Ya bugün işim öğleden sonra.
Ama seni ofisten aradılar, Volkan aradı. Hemen bekliyor. Hadi evladım hadi. Güle güle. İşine gücüne geç kalma evladım. Akşam konuşursunuz Fatma'yla. Hadi.
Peki o halde akşama görüşürüz. Fatma sakın bir yere gitmesin.
Hayırlı işler evladım. Hadi güle güle. Güle güle. Oh be. Hay.
Sen ilkokulu bizim köyde okumuştun değil mi?
Hı hı.
Aman be kızım, amma sorguya çektin Nana'yı. Hala ikna olmadın mı? Yeter artık.
Ya yok yok. Ben bizim öğretmenin adını unutmuşum da o hatırlıyor mu? Onu diyecektim.
O zaman köyde zaten bir tek öğretmen vardı evladım.
Adı da Kenan öğretmendi.
Aa, bildim valla.
Hani unutmuştun sen?
Şey, şey, ah kapı kapı.
Heh.
Hakan nerede?
Çıktı evladım, işi varmış.
Aa, bugün öğlen gidecektik işe. Neyse, daha iyi olmuş. Hadi Fatma, seni gezmeye götürüyorum. Biraz alışveriş yapalım, ha? Neden?
E sahtan mı Simge abla?
<laughs> Hadi seninle biraz alışveriş yapalım, biraz da sohbet edelim şekerim. Bana köyünü, akrabalarını filan anlatırsın. Hadi şeker.
Allah'a ısmarladık.
Yandık.
Bu şokerin yüzünden bir yere kımıldayamıyorum ki. Ay yalanlarıyla oyuncaklar ülkesini birbirine kattı. Anca gelebildim nanacığım. Ama bu akraba kızı işleri çok kötü karıştırmışa benziyor.
Bu böyle yürümeyecek Kulina. Bir yandan Şoker, diğer yandan Simge. Her şey öyle üstüme geliyor ki gerçekten dayanamayacağım.
Ne yani, pes mi edeceksin? Bunca zorluğa katlandıktan sonra öyle mi?
Ne yapabilirim?
Hayır nanacığım, bu kadar kolay pes etmek yok. Ne yapıp edip bu beladan kurtulacaksın.
Ama Simge eninde sonunda Nana'nın akrabamız olmadığını ortaya çıkaracak. E o zaman ne yapacağız? Ha?
Ay.
Of.